Evet arkadaşlar merhaba. 18 Ağustos 2021 Elazığ At Yarışları programında akşam yarışları olarak tekrar beraberiz. Bir gün evvel yine Elazığ'daydık hatırlarsanız. Evet arkadaşlar, bugün herkese uygun bir yarış şablonu çıkarttık. Bir şablon çıkarttık. 7 tane koşu var Elazığ'da ve Altılı Ganyan'da ikinci koşudan itibaren başlıyor saat 7'de akşam. Elazığ kumunda tüm yarışlar kum pistte oluyor biliyorsunuz. Handikap 15'te başlıyoruz. 4 ve yukarı Araplar hepsi 1600 metre kum piste çıkacaklar. Toplam 12 tane arkadaşlar safkan var burada gördüğünüz gibi. Bu 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlar içerisinde biz bir tane safkanı seçtik ve onu da günün başlangıçta bankosu olarak sizlere tavsiye ediyoruz. 4 numaralı Mengü Alp Muhammed Baran Çakmak'la arkadaşlar bizim bankomuz. Evet, bu Tamerinoğlu'nun yavrusu, bu Mengü Alp'ın uygun bu grupta uygun bir şekilde kilosu da düzgün uygun arkadaşlar. Her şeyle 10 numara. Burada bu yarışı alacağını tahmin ediyoruz ve Mengü Alp'i sizlere 4 numarayı banko olarak öneriyoruz arkadaşlar. Evet, Elazığ'a bankoyla başladık ve tabii ki 3. koşuya geçtiğimiz zaman bayağı bir acı gerçekler bizi bekliyor burada. Şartlı 5 bir koşu, 3 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 12 tane safkan içerisinde tam 6 tane safkana yer verdik burada. Yani yazdıkça yazasımız gelen bir ayak bu. Altının ikinci ayağı. Gerçekten çok karışık. İlk atımız 3 numaralı Regnum Astrum. Burada Halil Parıldar'la arkadaşlar güzel bir yarış çıkartacaktır. Kazanmış olması bir şey ifade etmiyor. Bu grupta tekrar kazanma durumu var. Biraz da 3 yaşlı İngilizler bazen arka arka gelebiliyor. 5 numaralı Kumlubel Mehmet Ali Aktürk'le ikinci atımız. 8 numaralı Calm Seas arkadaşlar İsa Akyavuz'u. Bu safkan gerçekten çok iyi bir safkan. Son düzlük sprinti falan çok iyi. İsa Akyavuz çok güzel idare ederse bu yarışı kazanacak durumda arkadaşlar. 8 numaradan çok iyi bir koşu bekliyoruz bugün Calm Seas'den. Evet, Durgun Deniz demek bu arada. Calm Seas, Durgun Deniz. 2 numara Çarşı Ağası Burak Bektaş'la. Ondan da iyi bir yarış bekliyoruz, performans bekliyoruz. 6 numaralı Paraboy Halil Altınkuş arkadaşlar devamlı ikinciliklerden ötesine bir türlü geçemedi. Bakalım böyle bir 14 gün arası var bugün. 2 hafta ara verdi yani. Bu hafta tekrar çıktı piyasaya. Geliri var mı? Var. Ve son olarak da Necmi Altın'ın bindi Star'ın oğlu diyoruz. 7 numara.
Son atımız arkadaşlar. Bu Yavuzlar yavrusu da günün sürprize yönelik şanslı isimlerinden diyelim. 3, 5, 8, 2, 6, 7 bizim burada sıralamamız. Evet, Elazığ'da 3. ayakta, şimdi 4. koşudayız. Şartlı 5 bir koşu, 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanları 1200 metre kum piste çıkacaklar. Burada tam 12 tane safkan var ve bizler de tam 5 tane safkana yer vereceğiz. Bir adet de ekürler var. Evet, ilk atımız 1 numaralı Yutan Girdap, yani ekürler. Burada Mehmet Doğan ve Fesih Çetinbaş'ın bindiği Adaletlisi Kasırga 5 numara 1 ve 5. Normal şartlar altında bu yarışta kendini gösterip ses getirecek bir grup ikisi de. 2 numaralı Gediskaya diyoruz İsa Akyavuz'la. Her ne kadar 61 kilo da olsa 1200 metrede ne derece bir handikap olur bilemiyoruz. Genelde olmuyor. İyi atlar geliyor. 3 numaralı Headway diyoruz Menderes Avşar'la. Arkadaşlar bu üçüncü atımız bizim. 9 numaralı Charlo Ali Şenbağar'la, Apprentice Ali Şenbağar'la sürprizde. Ve 6 numaralı Oğlum Recep diyoruz arkadaşlar. Bunu Ferit Yardımcı'yla muhtemelen AGF 1 çıkacaktır bu. Hani biz bunu normalde yazmayacaktık ama inanın birçok kişi oğlum Recep'i unuttun, oğlum Recep'i yazmadın, oğlum Recep'i, yani inanın ondan kurtulmak için bu atı yazıyoruz. Bu atın biz geleceğine zerre kadar inanmıyoruz, onu da söyleyeyim. Ama hani sizlerden gelen şimdi şey olacaktır. Diyeceksiniz ki neden yazmadın, neden yazmadın? Hadi yazalım dedik belki. 1, 2, 3, 9, 6. Onu da sona koyduk zaten. Evet, 5. koşudayız. 20.30'da Elazığ'da akşam koşuları devam ediyor. Handikap 16 ve dişi hepsi. 1900 metre kum piste çıkacaklar. 11 tane safkan var. Arkadaşlar burada bu 3 yaşlı İngilizler burada. Hepsini hemen hemen artık tanıyoruz. Hepsinin stillerini de biliyoruz. 3 tane safkanın burada dışına çıkacağını düşünmüyoruz bu şartlar altında. 3 numaralı Eniak Halil Parıldar'la ilk atımız. 5 numaralı Tombik Deniz Mehmet Ali Aktürk'le ikinci atımız ki çok iyi bir koşu bekliyorum bugün Tombik Deniz'den. Ve son akta 4 numaralı Gelinim İdil diyoruz İsa Akyavuz'la. Yani burası 3-4-5 olmuş oluyor. 3-5-4 sıralama var. Tabii ki burada şimdi birçok kişi diyecek ki Hibiskus'u yazmadın, işte Çevik Göl yazmadın. Yok arkadaşlar, bu sefer yazmıyoruz. Onları yazarsanız siz yazın. Hani onu yazacağım ama Mimijo'yu yazarım. 112 gün ara var ama hiç belli olmaz. Bakarsınız günün bombasını patlatıverir bu Mimijo. Daha iyi. Ama biz buraya 3-5-4 geçelim. Varsa sizin atınızda burada iki tane daha at buraya ilave edilebilir. Bir tanesi 6 numara Western'lar, diğeri de 9 numara Mimijo. Dileyenler geniş yazmak isteyenler onları da tabii ki düşünebilirler.
Evet, tabela ayağındayız şimdi Elazığ'da. Maiden koşu. İki yaşlı İngiliz safkanları Maiden'dan çıkmak isteyeceklerdir. 1200 metre kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada tam 9 atın 4'ünü vereceğiz. 5 numaralı Lady Hira Ali Şenbar'la ilk atımız. 4 numaralı Gazel Kızı Ferit Yardımcı'yla. 8 numaralı Yaparsın Aşkım Mehmet Ali Aktürk'le ve 7 numaralı Tammuz. Evet, Mustafa Işık'la arkadaşlar. Burada 4 tane safkan burası için yeterli. 5, 4, 8, 7 diyoruz. Tabi şimdi ilk kez koşacak olan bir Asil Matra var ve 1 numara Altın Yağmur var. Bunlar da arkadaşlar tehlike içeriyor. Bunların da geliri var mı? Var. Tabii ki Yel Bülbül'ün çalışmaları çok kötü olduğundan yazmadık. Ama diğerlerinin çalışmaları da fena değil. Bilhassa 5, 4, 8, 7'nin hepsinin çalışmaları iyi gözüküyor bizim gördüğümüz kadarıyla. O yüzden bir şekilde bu safkanları kuponumuzda tutmaya çalıştık. Tabii ki Altın Yağmur mesela bir numaradan bahsediyorum. İki koşu koşmuş, handikap puanı yok ama orijin gayet iyi. Günün sürprizini yapıverir. Dikkat etmek lazım. Evet, son koşudayız artık. Elazığ'da handikap 15 bir koşu burada bizi bekliyor. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar güne hatırlarsanız 4 numaralı Mengo Alp'le Banko ile başlamıştık. Günü de yine bir Banko ile kapatıyoruz. 2 numaralı Demdem Ferit Yardımcı'yla işte burada doya doya Banko arkadaşlar. Ferit Yardımcı taraftarlarına sesleniyorum. Ferit Yardımcıcılara sesleniyorum. Yardımcıcı. Evet, Ferit Yardımcıcılar burada Demdem'i biz tek atıyoruz. Demdem günün son ayağında tek arkadaşlar. Bu tam bulduğu uygun grupta arkadaşlar affetmeyecektir tecrübeli jokey ile. Yani bu 39.500 ikramiye de var. Bir şekilde kazanmayı bilecektir. Şu Hawaii Storm'a dikkat etmek lazım. Flute Girl takip etmek lazım. Grill. Flute Grill. Evet. Ganymede'yi takip etmek lazım arkadaşlar. Tomb Raider'ı takip etmek lazım. Bu atları burada takip edeceğiz biz. Demirbaş'ı da. Ama Demdem burada zamanı geldi artık. Ferit Yardımcı'yla bulduğu bu güzel grubu değerlendirmek isteyecektir ve kazanacaktır diyoruz. Banko 2. Evet arkadaşlar, Elazığ ile ilgili de görüşlerimizi burada noktalandırıyoruz. www.marksportahmin.com bizim web sitemiz. Bu web sitesi üzerinden şablonları da takip edebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi tekrar hatırlatalım. Eylül ayından itibaren Premium'da vermiş olduğumuz hizmetin kısmen tabii premium bambaşka bir şey. WhatsApp'la iletişim halinde oluyoruz orada. O bambaşka bir şey. Ama marksportahmin.com'a girenler, ücretsiz üye olanlar rahatlıkla AGF, değişen AGF oranları, değişen koşmayan atlara göre yeni stratejimizi, son andaki değişen stratejilerimizi orada görecekler ve rahatlıkla değerlendirme yapabilecekler. Hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden. Arkadaşlar Elazığ ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Biliyorsunuz İstanbul'la ilgili videomuz da yayında. Onu da izleyebilirsiniz. Tüm katılımda bulunan arkadaşlara, üyelerimize ve dostlarımıza, yarış severlere bol şans diliyoruz. Bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Hoşçakalın.